Ya benim erken yatmam lazım.
Yarın büyük gün.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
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 Takım arkadaşım.
Otelin bilgisayar salonunda süper oyunlar var, biliyor musun?
Yo.
Annenlerden izin al, gidip oynayalım.
O benim annem değil. Batu ile oyun salonuna gidebilir miyim baba?
Sen bilirsin, erken yatacağım diyordun.
Ya biraz bakacağım.
Tamam.
Anahtar var bende. Yukarıda görüşürüz.
Tamam, hadi bakalım.
Biz de çıkıp şöyle bir yürüyelim mi biraz?
Benim keyfim yerinde.
Beşir'le gidelim biz.
Olur.
Siz de gelir misiniz Matmazel?
Deniz Hanım'ı sürükleme şimdi. Siz gidin işte.
Tamam o zaman. Siz babama eşlik edin. Hadi Beşir.
Geç kalmayın.
Tamam.
Tamam.
Üstüne bir şeyler al Nihal.
Alırız odadan. Asansörü kullanmayalım, hareket olsun. Seni kesen kız gıcık oldu.
Hangi kız?
Numaracı. İşini bozdum diye kızdın değil mi?
Saçmalama. Bak kızdırma, yürüyüşe falan gitmem, yatar uyurum ona göre.
Tamam tamam. Yürü. Çapkın.
Otel çok güzel, merkezi.
Evet.
Bakalım yarın maç ne olacak?
Bizimki kupaya şartlandı. Bakalım.
Keşke Bihter Hanım da gelebilseydi.
Ya.
Firdevs Hanım nasıl oldu acaba?
İyiymiş. Yakında çıkacakmış hastaneden.
Ha.
Ben Bihter'i bir arayayım. Duymuyor herhalde. Evi arayayım.
Alo.
Alo Cemile.
Buyurun Adnan Bey.
Bihter Hanım'ı aradım da cebi cevap vermiyor, duymuyor galiba.
Behlül Bey'in odasına çıkmıştı. Telefonun yanında değil herhalde.
Ha, öyle mi?
Bir şeyler hazırladı da içirmeye çıktı. Bir dakika götüreyim ben hemen telefonu.
Çıkma şimdi, ben sonra ararım yine.
Siz bilirsiniz.
İyi akşamlar.
Size de. Arayacakmış yine.
Ha iyi.
Behlül hasta ya, onun yanındaymış. Tatlı yer misiniz?
Yo, hayır. Teşekkür ederim.
O zaman bara geçelim mi?
Olur.
Tepsi almaya geldim.
Tamam al.
Oo, su kesmiş.
Çamaşırlarını hazırla koy yanına. Uyanınca değişsin.
Peki. Adnan Bey aradı demin. Cebi duymamışsınız. Evden aradı. Sonra yine ararım dedi.
Tamam sağ ol.
Bu iki günlük kaçamak iyi geldi hepimize.
Evet. Uzun zamandır tatil yapmadınız. Eğer biraz dinlenmek isterseniz, memlekete falan gitmek isterseniz.
Bana ait güzel anılar yok ki orada. İnsan kendini nereye ait hissederse oralı oluyor.
Hı hı.
Hele bıraktığı yerle bütün bağları kopmuşsa, orada hatırlayacağı kimse kalmamışsa ya da onu hatırlayacak kimse yoksa, yalnızlık denen koca boşluğu doldurmak için başka yerlerde başkalarına sarılmışsa dört elle, nerede nefes alabiliyorsa oralı oluyor işte.
Haklısınız.
Affedersiniz. Evden arıyorlar. Alo?
Canım beni aramışsın.
Evet, bir sesini duyayım dedim.
Behlül'ün yanına çıkmıştım. Telefonum odada kalmış, duymadım.
Hastaymış o da.
Sormam. Ama anneannemin tarifinden yaptım, ona içirdim. Yarına bir şey kalmaz, merak etme.
İyi, güzel.
İndim aşağı şimdi, bir film izleyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz? Çocuklar nasıl?
Bülent yattı. Nihal'le Beşir de yürüyüşe çıktılar. Deniz Hanım'la oturuyoruz biz de. Sohbet ediyoruz.
Hii, yazık sana, kıyamam.
Keyfimiz yerinde.
Sıkı giyinmişsindir inşallah. Buz kestirir o insana.
Bak şimdi.
Nasıl kıvranıyorsun?
Hayır canım, ne münasebet.
Bana bak. Bütün bu organizasyonu onunla baş başa kalmak için yaptın değil mi? Doğru söyle.
İtiraf ediyorum, evet.
Kafanı kırarım.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. İyi geceler.
Ne oldu?
Sana da bir tane.
Hiç.
Selam var.
Teşekkür ederim. Aa, ne çabuk.
Üşüdüm ben. Uykum da geldi, döndük.
Restoranda bulamayınca burada olduğunuzu tahmin ettik.
Biraz da burada takılalım dedik.
Bülent gelmedi mi?
Çıktı yattı bile. Biz de yatalım mı artık, ne dersin?
Evet, ben de yoruldum.
Siz çıkın, ben biraz daha kalacağım.
İyi geceler taklım.
Sana da taklım.
Çok güzel bir geceydi. Çok teşekkür ederim. İyi geceler.
Arkadaşlarınız için asıl ben teşekkür ederim Deniz Hanım. İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Sana da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.